Dünyada YouTube'da en çok beğenilen ve izlenilen 5 video. 2 dakikalık short anlatımıyla. Geç. Birinci sırada 9,5 milyar izlenen bir videomuz var. İyi de dünya üzerinde 7,5-8 milyar insan var. O zaman daha doğmamış bebekler de mi bu videoları izledi? Hayır, cevabı şu. Bunun iki ihtimali var. İhtimal 1. Beğenilen bir video klip, bir müzik, bir şarkı defalarca kez izlenebilir. Ya da ağlayan bebekleri susturmak için defalarca ve defalarca kez izletilen videolar. Evet, birinci sıradaki videomuz etikette de gördüğünüz gibi bu ikinci kategoriye giriyor. Yani ağlayan bebekleri susturmak için Baby Shark. Baby Shark 4 dakikalık bir video. Kullanılan cümle bir tane. O da Baby Shark düt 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 düt. Neyse, geç. İkinci sırada Luis Fabio'nun Despacito şarkısı var. Daddy Yankee ile birlikte bu şarkıyı söylüyor. Yetişkinlerin hem gözüne hem kulağına hitap eden güzel bir şarkı. Herhalde bir 15-20 defa ben de izlemişimdir. Siz de ben niye izlemeyeyim diyorsanız açıklama kısmından linkine ulaşabilirsiniz. Geç. Üçüncü sırada etikette gördüğünüz Shape of You var. Bizlerin çoğu kişinin Shame on You, senden utanıyorum diye algıladığı ama Shape of You, senin şeklin diye Türkçe'ye çevirdiğimiz Ed Sheeran'ın güzel bir şarkısı. Videonun linki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Listemizin 3. sırasında Wiz Khalifa'nın See You Again şarkısı var. Hani Charlie Puth ile birlikte söylediğim. Hangi şarkı bu diye kafanız karışabilir. Şöyle hızlıca hatırlatayım. Hızlı ve Öfkeli serisi vardı ya, işte o seride film çekimleri zamanında vefat eden sarışın yakışıklı bir oyuncumuz vardı ya, Paul Walker. Kendisi 40 yaşında aramızdan ayrıldı. İşte onun adına ve filmin soundtrack'i olarak çıkan bu şarkı en çok izlenilenler listesinde 4.
Know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last.
sırada. Beni en çok şaşırtan ve listeye 5. sıradan giren video ise Maşa ve Koca Ayı. Daha önce YouTube'da kendisine çok fazla rastlamadım ama en fazla izlenenler arasına girmiş. Beni şaşırttığı kısımlardan bir tanesi de şu. Video, animasyon ve Türkçe dille konuşuluyor. Yani eğer bu video globale hitap etseydi acaba ne kadar izlenilirdi? Çok net bir rakam vereyim. En fazla izlenen video bu olur. O zaman geç. Beni diğer şaşırtan bir şey ise şuydu. Dünya üzerinde 7,5-8 milyar insanın yaklaşık olarak 6'da birini Çin oluşturuyor. Ama bu listede Çin'den gelen bir video yok. Ya da Hindistan'da Çin ile aynı nüfusa sahip bir ülke bir tık geride kalıyor. Hindistanlı bir video da yok bu listede. Bu videoların 2 dakikalık short anlatımıydı. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.